Herkese merhaba. Küçük Prens kitabımızın yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü bölümleriyle devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Günaydın, dedi Küçük Prens. Günaydın, dedi demiryolu makasçısı. Ne yapıyorsun burada? Yolcuları bölük bölük ayırıyorum. Onları taşıyan trenleri bazen sağa yolluyorum, bazen sola. Birden göz kamaştıran ışıklarıyla bir tren fırtına gibi geçerek makasçının kulübesini sarstı. Acele ediyorlar, dedi Küçük Prens. Neden acaba? Makiniste sorsan o da bilmez. O sırada ters yönden göz alıcı ışıklarla ikinci bir tren fırtına gibi geçti. Ne çabuk döndüler. Bunlar onlar değil, dedi makasçı. Bu karşıdan gelen tren. Bulundukları yerden memnun kalmamışlardır herhalde. Kimse yerinden memnun değildir, dedi makasçı. Bir üçüncü trenin göz alıcı ışıklar içinde fırtına gibi geçişini duydular. Bunlar da birinci trendeki yolcuların peşinde mi? Kimsenin peşinde değiller. Ya uyuyorlar ya da esniyorlardır şimdi. Yalnız çocuklar burunlarını cama yapıştırmışlardır. Zaten yalnız çocuklar ne aradıklarını bilirler, dedi Küçük Prens. Bezden bir bebeğe bütün zamanlarını verirler. Varsa yoksa o bebektir. Ellerinden alınsa ağlarlar. Ne mutlu onlara, dedi makasçı. Günaydın, dedi Küçük Prens. Günaydın, dedi satıcı. Susuzluk giderici haplar satan bir adamdı bu. Haftada bir hap içtiniz mi artık içecek bir şey aramıyordunuz. Bunları neden satıyorsun? Diye sordu Küçük Prens. Zamanın boş yere harcanmasını önlemek için. Uzmanların hesabına göre bu haplar alınınca haftada elli üç dakika kazanılıyor. Peki bu elli üç dakikada ne yapacağız? Canın ne isterse. Keyfimce harcayacak elli üç dakikam olsaydı ağır ağır bir çeşmeye doğru yürürdüm, dedi Küçük Prens. Uçağımın çölde bozuluşundan sekiz gün sonra yedek için içme suyumun son damlasını içerken satıcının öyküsünü anlatmıştı bana. Anıların çok güzel, dedim Küçük Prens'e. Ama ben daha uçağımı onaramadım. İçecek suyum da kalmadı. Ben de bir çeşmeye doğru ağır ağır yürüyebilseydim mutlu olurdum. Dostum tilki, diye söze başladı. Sevgili küçüğüm, tilkinin bu konuda ne ilgisi var? Neden olmasın? Ama susuzluktan öleceğim neredeyse. Mantığımı kavrayamamıştım. İnsan susuzluktan ölecek olsa bile bir dostu olması için içini serinletiyor. Söz gelimi ben bir tilki dostum var diye çok sevinçliyim.
İçinde bulunduğum tehlikeyi yeterince anlayamıyor, dedim kendi kendime. Açlık, susuzluk görmemiş. Birazcık güneş yetiyor ona. Bana baktı bir süre, düşüncelerimi okudum. Ben de susadım. Bir kuyu arasak? Bitkince elimi salladım. Uçsuz bucaksız çölde şansa güvenerek bir kuyu aramak serüven oldu. Yine de yürüdük. Biz saatlerce konuşmadan yürüye duralım. Karanlık çökmüş, yıldızlar parıldamaya başlamıştı. Susuzluktan yanıyordum. Düşteymiş gibi görüyordum yıldızları. Küçük Prens'in sözleri belleğimde dönüp duruyordu. Demek sen de susadın, dedim. Ama soruma karşılık vermedi. Su yüreğe iyi gelebilir, dedi yalnızca. Dediğini anlayamamıştım. Ama sustum. Onu sorguya çekmemek gerektiğini öğrenmiştim. Yorulmuştu. Oturdu. Ben de yanına çöktüm. Kısa bir sessizlikten sonra konuştu. Yıldızlar gözden ırak bir çiçek yüzünden güzeldirler. Doğru, dedim. Ve başka söz etmeden ay ışığı altında uzanan kum tepelerine baktım. Çok güzel, dedi Küçük Prens. Haklıydı. Çölü hep sevmişimdir. Bir kum tepeciğine oturursunuz, bir şey görmez, bir şey duymazsınız. Yine de sessizlikte bir nabız atar, bir pırıltı kımıldar. Bir yerde bir kuyunun saklı oluştur çöle güzel, güzellik veren, dedi Küçük Prens. Kumdaki gizemli parıltıyı birdenbire kavramak beni şaşkına çevirmişti. Küçükken eski bir evde otururduk. Efsaneye göre bir define saklıydı orada. Tabii kimse definenin nasıl bulunacağını bilmiyor. Aramaya da kalkmıyordu. Ama evimiz bir masal havası kazanmıştı. Evim yüreğinin derinliklerinde bir sır saklıyordu. Doğru, dedim Küçük Prens'e. Ev olsun, yıldızlar olsun, çöl olsun. Hepsi de güzelliğinin gizliliğine borçlu. Tilkimin görüşüne katılmana sevindim, dedi. Küçük Prens uykuya dalınca onu kollarıma alarak yola çıktım. Duygulanmış, coşmuştum. Kollarımda sırça bir hazine taşıyordum sanki. Sanki yeryüzünde ondan daha kolay örsele, örselenebilen bir nesne yoktu. Ay ışığında o solgun alnına, o yumuk gözlere, rüzgarda uçuşan o saçlara bakıyor, kendi kendime dinliyordum ki. Bu gördüğüm sadece kabuğu, içinde gizlenen gözle görülemez. Dudakları gülümseyecekmiş gibi yarı aralanınca, şu kollarımda uyuyan küçük varlığın bana asıl coşku veren yanı diye düşündüm. Bir çiçeğe uyurken bile benliğinde lamba alevi gibi yanan bir gül görüntüsüne olan bağlılığıdır. Şimdi daha da çabuk örselenebilirmiş gibi geliyordu bana. Alevleri korumak gerekir. Yoksa küçük bir esintiyle sönüverirler. Yürüye yürüye şafakta kuyuya vardım. Evet, Küçük Prens kitabımızın yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü bölümlerini bu şekilde bitirdik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.